Önce refüje, ardından önünde seyreden araca çarptı. Takla atıp savruldu. Feci kaza Malatya Elazığ Karayolu Küçük Sanayi Sitesi mevkiindeki alt geçitte meydana geldi. Ankara istikametinden gelerek Elazığ istikametine seyir halinde olan yirmi üç A B F sıfır yetmiş altı plakalı F K idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda refüje çarptıktan sonra önünde seyreden kırk dört A A C dört yüz altmış dört plakalı otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle takla atarak savrulan otomobil yol üzerinde ters dönerek durdu. Feci kazada araçtan fırlayan S D ile sürücü F K ağır şekilde yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Malatya Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradan da Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edildi. Kaza nedeniyle alt geçitte trafik bir süre kontrollü olarak sağlandı. Kazaya karışan araçların çekici yardımıyla bulundukları yerden kaldırılmasıyla trafik normale döndü. Kaza ile ilgili başlatılan inceleme sürüyor.